Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak, Kanadı kırık kuş, merhamet ister, Ah senin yüzünden kana batacak, Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Bulur aya karşı kirli çakallar, Ürkek ürkek bakar tavşanlarda Mona Rosa bugün bende bir hal var Yağmur iri iri düşer toprağa Ulur aya karşı kirli çakallar Açma pencereni perdeleri çek Mona Rosa seni görmemeliyim bir bakışın özmem için yetecek Anla ona Rosa Ben bir deliyim Açma pencereni Nerede Zeytin ağaçları Söğüt gölgesi Ben de çıkar güneş aydınla Bir nisan yüzüğü Bir kapı sesi Seni hatırlatıyor her zaman bana Zeytin ağaçları Söğüt gölgesi Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ve vardır her vahşi çiçekte gurur Bir mumun ardında bekleyen rüzgar Işıksız ruhumu salvar da durur Zambaklar en ıssız yerlerde açar Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların zaman ne de çabuk geçiyor mu ona? Saat 12'dir söndü lambalar Uyu da turnalar girsin rüyana Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar Zaman ne de çabuk geçiyor ona Akşamları gelir incir kuşları Konar bahçenin incirlerine Kiminin rengi ak Kiminin sarı Ah beni vursalar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa Henüz dinlemedin benden türküler Benim aşkım sığmaz öyle her saza En güzel şarkıyı bir kurşun söyler Kırgın kırgın bakma yüzme roza Artık inan bana muhacir kızı Dinle ve kabul et itirafımı Bir soğuk bir garip bir mavi sızı Alev alev sardı her tarafımı Artık inan bana muhacir kızı Yağmurlardan sonra büyümüş başak Meyveler sabırla uygunlaşırmış Bir gün gözlerimin ta içine bak Anlarsın ölüler niçin yaşarmış Yağmurlardan sonra büyümüş başak Altın bilezikler o ok kokulu ten Cevap versin bu kanlı kuş tüyüne Bir tüy ki can verir bir gülümsesen Bir tüy ki kapalı gece güne Altın bilezikler o ok kokulu ten Mona Rosa, siyah güller ak ah Geyvenin gülleri Ve beyaz yatak Kanadı kırık kuş Merhamet ister Ah Senin yüzünden kana batacak Ona roza Siyah güller Ah güller Ah Senin yüzünden kana batacak Ona roza Yakinlah, aku telah.